Merhabalar. Bu videoda Platon'un Devlet kitabından bahsedeceğim. Ve birkaç video daha siyaset bilimi klasiklerinden bahsetmeyi düşünüyorum. Ve bu fikri bana vermesi bağlamında da Cengiz Ekiz hocama teşekkür ederim. Tabii ki 5-10 dakika içerisinde bu büyük kitapları detaylı bir şekilde incelemek mümkün değil ama her şeyden önce genel bir çerçeve çizmek zaten videolarımdaki genel amaç ve ilgi uyandırmak, bir de ben bakayım demek bu videoların genel amacı. Bu kitaba da dolayısıyla bu bağlamda değineceğim. Şimdi tabii ki bütün siyasal düşünceler tarihi aslında Platon'a düşülen bir dipnot, yine bir ünlü bir düşünürün söylediği gibi. Ve bu kitap, Devlet kitabı, kurucu bir kitap. Yani bizim siyaset bilimi alanının ve siyaset felsefesinin temel kitabı. Dolayısıyla mutlaka siyaset bilimi öğrencilerinin, uluslararası ilişkiler öğrencilerinin ve belki sosyal bilimcilerin elinin altında olması gereken bir rehber. Tabii açıp okunduğunda göreceksiniz ve okuduysanız biliyorsunuz, diyaloglar şeklinde ilerleyen bir kitap. Tanımlar, açıklamalar veya işte daha böyle bir rehber görünümünde değil, yani modern anlamda bir rehber kitap anlamında söylemiyorum ama temel tartışmaların olması anlamında rehber. Yani siyaset biliminde ve siyasal düşünceler tarihinde, siyaset felsefesinde yapılan bütün tartışmalar aslında Platon'un bu tartışmalarının çeşitli şekillerde dallanıp budaklanması, detaylandırılması, alt başlıklara indirilmesi üzerine ilerliyor. Dolayısıyla özellikle tabii ki kitabın da başlangıç tartışması olarak adalet meselesi. Yani uygunluk, doğruluk ve dost doğruluk nedir meselesiyle başlayan bir kitap olduğunu biliyoruz. Ve devamında diğer tartışmalara da birazdan değineceğim. Tabii ki aslında kitabın isminden başlamak gerekirse Politeia tam olarak devlet değil. Bu Türkçe'ye çevrilirken, Türkçeleştirilirken devlet olarak çevrilmiş durumda. Aslında bu biraz da bizim siyasete bakış açımızı da özetleyen, belirleyen, şekillendiren bir ifade. Çünkü siyaset eşittir devlet düşüncesi bizim literatürümüzde yerleşmiş durumda ama tam olarak öyle değil tabii ki. Siyaset her şeyden önce birlikte yaşama işi ve bu birlikte yaşamanın çeşitli kurallarını, sac ayaklarını, temellerini oluşturma, uzlaşma, uzlaşamıyorsa baskı kurma, bu baskının ne kadar olacağına karar verme, şiddet, kimi ne kadar ikna edeceksiniz vesaire. Tabii kitap İngilizceye çevrilirken Republic olarak çevriliyor. Bu yine bizim devlet olarak çevirmemizle İngilizlerin veya yabancıların Batı literatürünün cumhuriyet olarak çevirmesi, Republic olarak çevirmesi aradaki aslında farkı birazcık anlatıyor. Batı düşüncesiyle biraz daha Doğu düşüncesinin aslında siyasete bakışlarını özetliyor da diyebiliriz. Tabii aslında politeia tam olarak cumhuriyet de değil ama bir tür ideal yaşam. Dolayısıyla Platon'un Devlet kitabı ideal bir toplumsal düzen anlatıyor.
Platon'un konuşturduğu Sokrates'in ağzından. Kitapta Sokrates Atina'daki pek çok farklı kişiyle konuşuyor. Diyaloglar halinde ilerliyor kitap ve onlara birazcık da istediklerini söyletiyor. Bu anlamda kısmen didaktik, onları bir yere doğru çekiyor ama zaten bu Sokrates'in veya Platon'un genel tavrı konuşarak bilgiyi doğurmak meselesi. Gerçeği doğurmak tabii bu sırada. Platon'un temel felsefesi bildiğimiz üzere, işte bu mağara metaforundan da bildiğimiz üzere biz gölgelerle uğraşıyoruz. Bugün şu andaki gerçeklik aslında gölgeler ve bizim bu zincirleri kırıp ışığa dönmemiz lazım ki gerçeği görebilelim. Gerçek, yani gerçek bilgi episteme. Ama gölgelerle uğraştığımız bugünkü yaşantımız ise doksalar üzerine, yanlış bilgi üzerine kurulu. Dolayısıyla Platon Devlet kitabında ve diğer tabii pek çok kitabında bu epistemeye nasıl ulaşılacak? Doğru bilgiye, bilginin bilgisine nasıl ulaşılacak? Ve bu bilginin bilgisinin kurduğu düzen, ideal düzen nasıl bir düzen? Sorusu üzerinden hareket etmekte. Dolayısıyla devlet de işte bu epistemenin kurduğu, doğru bilginin kurduğu devlet. Ama doğru bilgi ne? İşte doğru bilgi bu adalet tartışmasıyla başlayıp dost doğruluk, uygunluk ve daha da önemlisi denge ve bu dengenin işte herkesin rolünün doğru bir şekilde üstlenmesiyle ancak gerçekleşebileceğini söylüyor Platon. Peki herkesin rolü nasıl belli oluyor diye baktığımızda Platon'un işte daha sonra farklı şekillerde yorumlanabilecek bilgilerini veya yorumlarını, bakış açılarını görüyoruz. Yani herkesin kendi görevini yapması daha muhafazakar bir toplum da yaratabilir. Roller belli, bu tanımın dışına çıkma. Ya da işte onun idealinde olduğu gibi uygun, dosdoğru ve çatışmanın olmadığı, uyumun olduğu bir toplum da ortaya konabilir. Çünkü çatışma artık çözülmüştür. Yani buradan daha böyle komünizme doğru giden bir yol da aslında açılabilir. Her şeyin çatışmanın çözüldüğü, sınıfsız bir toplum, sömürünün olmadığı ve o tarz bir uygunluk da her şeyin yerli yerinde olduğu ve makinenin bir nevi kendi kendine işlediği bir düzen. Tabii Platon'un filozof kral iddiası var. Yani o gerçeğin bilgisine, bilginin bilgisine, epistemeye, doğru bilgiye ulaşacak olan kişi ve dolayısıyla yönetmesi gereken kişi filozof kral. Filozof kral ne tam olarak filozof ne tam olarak kral. İkisinin kombinasyonu. Ona verilen görev bu çünkü. Onun dışında bir şey yapması yanlış. Dolayısıyla filozof kral seçilmiyor. Öyle. Filozof kral olduğu için filozof kral. Tabii detayları yine kitapta mevcut olmakla beraber Platon'un yapmaya çalıştığı şey bir yandan da aslında o günün Atina'sını eleştirmek. Ve o günün Atina'sı, o günkü roller, o günkü denge, eleştirdiği şey bu. Bu anlamda Platon devrimci bir çizgide de yorumlanabilir. Yani olanı sorgulayıp değiştirip yepyeni bir düzen kurmak. Yeni roller ve yeni doğrular ve yeni denge.
Dolayısıyla Platon o günkü düzeni tabii ki eleştiriyor. Malum işte hocası Sokrates'in asılması, tanrılara karşı çıktığı için, o günün bilgisini sorguladığı için asılma, özür dilerim asılması değil, baldıran şarabı içerek cezalandırılması, ölüm cezasına çarptırılması ve buna bağlı olarak da zaten işte düzen kavramını sorguluyor. Yani Atina'nın düzenini sorguluyor. Atina'nın düzeni ve Atina'nın kendisini övdüğü şey diğer örneğin mesela Sparta'ya göre veya diğer kent devletlerine göre demokrasi. Yani bilginin herkese az veya çok yayılmış olması. Ve bu bilginin de herkesin bir şekilde konuşarak kendini ifade edebiliyor olması. İşte Agora'da, Eklesya'da vesaire, mecliste. Platon'un eleştirdiği şeylerden bir tanesi de bu. Ve onun karşı çıktığı o sofistlere göre karşı çıktığı şey bu. Sofistler çünkü bilgiyi yaymak, bilgiyi kısmen demokratikleştirmek derdinde. Ama Platon bilginin bilgisine ulaşmak istediği için herkesin kendi rolünü yapması gerektiğini söylüyor ve dolayısıyla herkes o doğru bilgiye sahip olamaz. Herkes kendi sahip olabileceği bilgiye sahip olabilir. Ve onun dosdoğruluğu da o. Yani ayakkabıcı ayakkabıcılık yapacak, savaşçı savaşçılık yapacak, terzi terzilik yapacak ve filozof kral da filozof krallık yapacak. Ama filozof kral kim? İşte en büyük tartışma konularından bir tanesi bu. Daha sonra işte Roma döneminde bu farklı şekilde yorumlandı, Hristiyanlık farklı şekilde yorumladı. Belki İslam dünyası tabii ki Platon'u ve Aristoteles'i, özellikle Aristoteles'i yeniden Batı dünyasıyla tanıştıran Arap düşünürlerin onu çevirmesiydi, onun üzerine yazdıklarıydı. Yeniden hatırlandı, yeniden yorumlandı aydınlanma döneminde. Yeni bir düzen kurma aracılığıyla tartışıldı. Dolayısıyla örneğin uzunca bir süre Platon ve Aristoteles'in yani Orta Çağ boyunca daha çok Hristiyanlık üzerinden yorumlandığını görüyoruz ve bu da dar bir yorumdu. Daha sonra yeniden ele alınacak işte Reform Rönesans tartışması genel olarak Batı dünyasının ilerlediği hat zaten bu. Batı dünyasını biraz Batı dünyası yapan şey de bu. Yani bu kavramları yeniden düşünüp üzerine tartışmak ve yeni bir çizgiye de dönüştürebilmek. Platon'un yani tabii ki o kitabı okuduğunuzda farklı şekillerde göreceksiniz ama ben belki biraz da devlet ve siyasetle ilgili bir kısmı hızlıca okumak istiyorum. Bendeki versiyon Türkiye İş Bankası yayınlarının Hasan Ali Yücel Klasikleri dizisindeki kitabı 2006'da basılmış. Bu kitap tabii daha sonra yeni basımlarını yaptı. 1962'de ilk defa Remzi Kitabevi'nden basıldığını görüyoruz. Ben daha önce Kabalcı yayınlarından da çıktığını ve oradan bir çevirisini okuduğumu da hatırlıyorum. Yunun bu kitabın 167. sayfasında Şöyle söylüyor. Hele devlet bir tek insan gibi olursa, örneğin bir insan parmağından yaralansa, canı ve bedeni onları yöneten başla birlikte bu yaranın acısını duymaz. Parçanın derdi bütünün derdi olmaz mı? İnsanın parmağının ağrıması bu demek değil midir? Ne kadar küçük bir parçamız olsa onun derdiyle dertli, onun keyfiyle keyifli olmuyor muyuz? O iyi olunca iyileştik demiyor muyuz? Böyle söylüyoruz gerçekten. Bunun içinde tek bir insana benzeyen devlet en iyi yönetilen devlettir diyebiliriz. Böyle bir devlette de yurttaşların başına iyi kötü ne gelirse devlet bunu kendi başına gelmiş sayacak, onunla sevinecek, onunla dertlenecektir. İyi güdülen devlette böyle olur. Şimdi artık kendi devletimize dönelim bakalım. Vardığımız sonuçlar ona mı yaraşıyor yoksa başka bir devlete mi diyerek kafasındaki ideal düzenle var olan Atina'yı karşılaştırıyor. Dolayısıyla burada bu tek meselesi önemli. Her zaman siyaset bilimi bir şekilde bu parçaları birleştirmek, parçaları bir noktada buluşturmak istemiştir. Bir sonraki videomun konusu olacak olan Hobbes'un Leviathan kitabı da böyle. Parçaların birleşip yeniden ortaya çıkması, yani bu 16. yüzyılda da bugün de halen dert. Ve Antik Yunan'da da dertti, yani milattan önce 4. 5. yüzyıllarda da dertti. Dolayısıyla o günkü Atina, o günkü birliğin doğru bir birlik olmadığı, başka tür bir birlik olabileceğine dair bir yorumu var Platon'un. Ve devlet veya İngilizce çevirisi Republic, tabi daha öncesinde bu işte Latinceden bu yana Res Publica, yani birlikte yaşamı nasıl yapacağız? Bu parçaları birleştirerek bir bütün nasıl olacağız? Ve bunun dayandığı zemin ne? Tam olarak da Platon Devlet kitabında bunun üzerine inşa olan bir soru soruyor. Bugün işte bunun seçimler, demokrasi, parlamento aracılığıyla belki o parçaların birlikteliği olduğunu görüyoruz. Daha önce kiliseydi, işte papaydı, İslam dünyasında yine işte halifelerdi vesaireydi. Onların bir yere getirdiği kişilerdi. Ama her zaman bir birlik arzusu var. Önemli olan bu birliğin neye dayandığı. Platon kendi devletinde bu tartışmanın adalet üstüne kurulması gerektiğini söylüyor. Dosdoğru olmak. Ama tabii bunu nasıl ölçeceğiz? Bunun bilgisini nasıl, hangi kriterlerle ölçeceğiz veya yaklaştıracağız? Bu dosdoğrulukla bugünü nasıl birbirine yaklaştıracağız? Temel olarak temel mesele de bu. Dolayısıyla siyaset biliminin bütün temel kavramları Platon'un çalışmalarında, özellikle Devlet kitabında atılmıştır. Diğer başı kitapları, işte örneğin Şölen, ben daha çok sevdiğim kitaplardan biridir. Yine Nomos, yasalar ve yine diyaloglar üzerine işleyen, özellikle retorik meselesini eleştirdiği, yani iyi konuşanın yönetmemesi gerektiğini söyleyen kitabı da, retorik üzerine olan kitapları da yine önemli, kayda değer kitaplar. Platon mutlaka okunmalı siyaset bilimi ve sosyal bilimi öğrencileri tarafından ve buradaki kavramlar üzerine düşünülmeli. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.